Ah, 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 Uğur. Alo? Uğur. Benim Türkan. Ferda biraz hasta. Sana da haber vermeyi unutmuşuz. Yok, önemli bir şey değil. Üşütmüş biraz.
Ne oldu Batu, söylesene.
Melda. Aras... Aras seni kovmamı istedi.
Ne? Nereden çıktı şimdi bu? Ya neden böyle bir şey istesin ki?
Sen Harun'la mı buluştun?
Evet ama şey için...
Ne için? Neden yaptın bunu? Neler döndüğünü bana anlatmak zorundasın.
Anlatacak bir şey yok.
Takip edelim lütfen.
Ah Feyyaz Bey. <laughs> İyi ki beni kırmayıp geldiniz. Sizin tanıklığınız mutluluğuma mutluluk katacak.
Ne tanıklığı?
<laughs> Şşş, kimseye söylemeyin. Üçümüz arasında sır. Siz, ben ve Hikmet.
Neymiş bu sır? Ne oluyor Saadet?
Fena değiller ama katalog için daha güzel fotoğraflar istiyorum. Ajansla konuş, bir dosya daha hazırlasınlar. Tamam mı canım?
Tamam Hayat Hanım, hemen arıyorum. Hayat Hanım, sizi arıyorlar.
Kimmiş?
Harun Arslanlı.
Aa, Harun. Efendim Harun.
Rahatsız ediyorum Hayat Hanım ama Eda orada mı acaba?
Yo, gelmedi. Ben de merak içindeyim. Saatlerdir arıyorum, telefonunu açmıyor. Bir şey mi oldu Harun? Yine ne yaptın bu kıza? Ha?
Merak etmeyin, bir şey yok. Ben onu bulurum. İyi günler.
Efendim baba.
Feyyaz Bey'in imzasıyla kurulan paravan şirketlerin belgelerinde bir avukatın ismi var. Haluk Özgür. Araştırdım. Ancak o dönemde bu adamı tanıyan hiç kimse çıkmadı. Üstelik şirketin başka hiçbir işinde de bu adamın ismi yok. Belki sen tanıyorsundur.
Vallahi şimdi Aras Bey... O dönem benim en kabus dolu günlerimdi. Eşimle aram açıktı. Dolayısıyla Aslan'la ailesiyle ipler kopmak üzereydi. Harun'la da sürekli bir çatışma halindeydim. Beni şirketten uzaklaştırmıştı. Sanırım o dönemde ortaya çıkmış olacak bu avukat. Bilemiyorum.
Nişan yüzüklerimizi sizin takmanızı istiyorum Feyyaz Bey.
Saadet, sana yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama buna izin veremem.
Bizi bu mutlu günümüzde yalnız bırakmadınız. Yüzüklerimizi de takarsanız bizi çok mutlu edersiniz.
Saadet yapma. Benden bunu isteme. Bu oyuna bir son ver.
Siz bizim en yakın arkadaşımızsınız. Siz de bizim kadar mutlu oldunuz değil mi? Bizim mutluluğumuz sizi de duygulandırdı. Sizden başka bize destek olacak yakınımız yok. <laughs>
Saadet, hatırla artık. Sen benim...
Hemen takalım yüzükleri Feyyaz Bey. Ha? Buyurun. Bu mutlu anın yarım kalmasından korkuyorum.